bir numara Pearl Buck. bin sekiz yüz doksan iki yılında A B D'nin Batı Virginia eyaletinde doğdu. Anne ve babasının misyonerlik faaliyetleri sebebiyle çocukluk dönemini Çin'de geçirdi. Gençlik yıllarında Amerika'ya dönen yazar, öğrenimini tamamladıktan sonra yeniden Çin'e döndü ve ömrünün büyük bir bölümünü burada sürdürdü. Öğretmenlik kariyerinin ardından hayatını yazarak sürdüren Buck, eserlerinde ana mekan olarak Çin'i konu aldı. Buck, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan ilk kadın olarak Amerika'da bir ilke imza attı. Kitabı ise Çin Sarayı'nda Bir Bakire. Orijinal adı Imperial Woman olan Çin Sarayı'nda Bir Bakire, Buck'ın en bilinen romanları arasında yer alıyor. Saray yaşamını konu edinen roman, ihtiraslı bir kadının nefes kesici entrikaları etrafında şekilleniyor. Buck'ın eşsiz anlatım gücünü tüm yönleriyle ortaya koyan roman, sürükleyici öyküsüyle sizi zamanın ötesinde bir yolculuğa davet ediyor. iki numara Toni Morrison. Afrika kökenli Amerikalı yazar Toni Morrison bin dokuz yüz otuz bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Ohio eyaletinde dünyaya geldi. Yüksek lisans eğitimini bin dokuz yüz elli beş yılında tamamlamasının ardından akademisyen olarak çalışmaya başladı. Sonrasında kariyerine kitap editörü olarak devam etti. Yazarlık denemelerine öğretmenlik yıllarında başlayan Morrison, daha sonra bu uğraşını yaşamının merkezine alarak güçlü yapıtlara imza attı. Irkının mücadele ettiği sorunları hem bir siyahi hem de bir kadın olarak çarpıcı bir şekilde ortaya koyan yazar, bin dokuz yüz doksan üç yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. Kitabı ise Merhamet. on yedinci yüzyılda Amerika'daki köle ticaretinin işlendiği Merhamet kitabı, tarihi gerçekleri ezilenlerin susturulmuş sözleriyle anlatıyor. Afro-Amerikan edebiyatında önemli bir yer edinen roman, siyahi kölelerin can pahasına çalıştırıldığı bir çiftlikte geçiyor. Roman, çiftlikte farklı konumda bulunan kadınların iç dünyasına ışık tutmasıyla çok boyutlu bir toplumsal eleştiri niteliği taşıyor. üç numara Doris Lessing.
İran doğumlu İngiliz yazar Doris Lessing, bin dokuz yüz on dokuz yılında İranlı bir anne ve İngiliz bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. altı yaşındayken ailesiyle Zimbabwe'ye taşınan Lessing, ömrünün on iki yılını burada geçirdikten sonra ailesinden ayrılarak İngiltere'ye döndü. Çağının ötesindeki görüşleriyle hayatının büyük bir bölümünü siyaset ve aktivizmle uğraşarak geçirdi. Romanlarında siyasi zorbalıkları ve kadınların uğradığı haksızlıkları konu edinen yazar, iki bin yedi yılında Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi oldu. Kitabı ise Beşinci Çocuk. Lessing, Beşinci Çocuk adlı bu romanında aile kavramının derinliklerine iniyor. Doğan son çocuklarıyla birlikte mutluluklarına gölge düşen bir çifti konu alan roman, aile ve toplum ilişkilerinin karanlık yüzünü sert bir gerçeklikle ortaya koyuyor. Bu romanı okurken annelik duygusu ve toplum baskısının çetin rekabetini iliklerinize kadar hissedeceksiniz. dört numara Alice Munro. Kanada'nın Ontario eyaletinde bin dokuz yüz otuz bir yılında dünyaya gelen öykü yazarı Alice Munro, gazetecilik ve dil alanlarında lisans eğitimi aldı. İlk öykü denemelerini yazmaya gençlik yıllarında başlayan yazar, öğrenimini tamamladıktan sonra hayatını kitap dükkanı işletmecisi ve yazar olarak kazanmaya başladı. Yazdığı özgün öykülerle devrim niteliğinde işlere imza atan Munro, iki bin on üç yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazandı. Kitabı ise Sevgili Hayat. Munro'nun çeşitli öykülerini bir araya getirdiği Sevgili Hayat, duygu yüklü anlatımıyla okurlarının yüreklerine dokunuyor. Birbirinden farklı yaşamların anlatıldığı öyküler yazarın gerçek yaşamından izler taşıyor. Kanada'nın taşra yerleşimlerindeki hayatı sade ve çarpıcı bir gerçeklikle ele alan yazar, sizi soluksuz bitireceğiniz bir okuma deneyimine davet ediyor. beş numara Grazia Deledda. İtalyan yazar Grazia Deledda bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Sardunya adasının Nuoro bölgesinde doğdu. Yazmaya çok erken yaşlarda başlayan yazar, ilk öykü ve şiirlerini on beş yaşındayken yayınlamaya başladı. Deledda, realizm akımını yansıttığı eserlerinde konu olarak çoğunlukla Sardunya halkının yaşamını işledi. Bunun yanı sıra aşk, özlem ve ölüm gibi lirik konulara da ağırlık verdi. Yazar bin dokuz yüz yirmi altı yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü.
Kitabı ise Cosima. Grazia Deledda'nın otobiyografik romanı Cosima, yazarın zorlu çocukluk ve gençlik yıllarını konu ediniyor. Yaşamını masalsı bir atmosfere büründürerek anlatan yazar, romanında güçlü gözlem ve tasvir yeteneğini etkileyici bir şekilde ortaya koyuyor. Yetişme şartlarını ve uğradığı toplum baskısını konu edinen Deledda, ne kadar büyük bir yazar olduğunu hem anlatım biçimi hem de yaşadıklarıyla okura hissettiriyor.